Türkiye'deki dijital medya girişimcisi arkadaşların en büyük hatası olaya büyük gözlüklerle bakmamaları. Küçük işler yapmaya çalışalım. Biraz yavaş yavaş büyüyelim. İnsan kaynağımızı daha yeni mezun bile olmamış, lisede okuyan çocuk arkadaşlardan, gençlerden seçelim. Çok hızlı koşmayalım, çabucak bayılmayalım mantığı var. Evet, bu bir tarz. Asla kimsenin bu tarzını da yadsıyamayız ve niye böyle yapıyorsun diyemeyiz. Ama hakikaten çok çabuk büyümek, çok güçlü bir iş yapmak istiyorsanız daha profesyonel görmeniz gerekiyor işi. İyi bir yatırımcı olmanız belki gerekiyor. Profesyonel bir kadro kurmanız gerekiyor. Hani 18 yaşındaki çocuklarla hep bu işler olabilir mi? Olur. Niye olmasın? Yapılıyor da zaten baktığınız zaman çok da güzel işler yapılıyor. Ama bu işte kalifiye olmuş, kendini ispatlamış insanların yönetiminde kuracağınız bir kadro sizin internette yaptığınız hem içeriğin kalitesini yükseltecek hem de haberciliğinizin bir tık yukarıda olmasını sizi okuyan insanların, yani bak bu adamlar bilerek yazıyorlar. Türkçeyi de doğru kullanıyorlar, dili de doğru kullanıyorlar, haberciliği de doğru yapıyorlar. Çektikleri fotoğrafların kadrajları veya videoların kadrajları da çok doğru algısıyla sizi tercih etmelerini sağlayacak. Bu da başarı, hep konuştuğumuz başarı kriterini getirecek. Ama yok işte birazcık daha yavaş olsun, kazandığımız anca kendimize yetiyor gibi düşük hedefli düşündüğünüz zaman ve işte insan kaynağından kıstığınız zaman, her işte aslında böyle biliyorsunuz. Dijital medya tarafında da ya da dijital medya yayıncılığı tarafında da, internet yayıncılığı tarafında da başarılı olmanız çok net değil, çok kolay görünmüyor.